Evet, herkese selamlar. Bugün sizlerle Karekök Soru Bankası'ndan, e, Zoru Bankası'ndan daha doğrusu bir soru daha çözeceğim. E, hızlıca başlayalım. on üzeri kırk yedi eksi x işleminin elde edilen sayının rakamları toplamı dört yüz on birmiş. Tamamdır. O zaman ben ne yazıyorum? on üzeri kırk yedi eksi xy. Tamam. Şimdi ben bunu nasıl yapabilirim? Böyle bir yazdım, tamam mı? Şuraya da kırk yedi tane sıfır yazacağım, değil mi? Bu sayı kırk sekiz basamaklı şu anda. En sonda ben şöyle bir dört tane sıfır yazmak istiyorum. Ve bunların da altına bir xy yazmak istiyorum. Şimdi ben e, temel basamak bilgime dayanaraktan şöyle bir şey diyorum. Şimdi x ile ilgili ihtimaller ne? İkisi de sıfır, e, zaten x büyüktür. Şöyle bir şey yazayım. Küçüktür sıfır, küçük eşittir dokuz, değil mi? Ama y'de öyle bir zorunluluk yok. Mesela y ise küçük eşittir sıfır, küçük eşittir dokuz. Ee, şimdi burada önümüze iki farklı yol çıkıyor. İkisini de göstereyim. Birincisi şu üç basamağı ayırırız. Çünkü sıfırlardan oluştuğu için e, her birisi diğer komşudan alacak. Mesela örnek veriyorum sana. E, ben buraya yüz yazdım. Hatta bin yazayım falan, böyle on bin falan yazayım. Böyle büyük bir sayıyı yazayım da bu kadar da değil. Mesela ben buradan on biri çıkardım. Şimdi fark ettiysen bak buradan bu komşuya gitti, bu komşuya gitti, bu komşuya gitti, bu komşuya gitti falan filan diye gidiyor, değil mi? Ee, işte böyle böyle gidecek bu. Pardon, şurayı yanlış yazmışım, özür dilerim. İşte mesela böyle komşuya gide gide bir olay olacak yani. Ee, biraz saçma anlattım, özür dilerim ama tahminen anlamışsınızdır ne, e, ne demek istediğimi. Ama bunda da e, birazcık vaktimizi alabilir. Sebebi ise e, y'nin sıfır olma ve y'nin tam sayı, yani sıfırdan farklı pozitif bir tam sayı olma, e, rakam olma olasılığını da inceleyecek olmamız. Yani şöyle bir şey yazacak. on eksi y artı işte dokuz eksi x de yazacağız. Sonra geleceğiz on eksi y artı on eksi x yazıp x'e göre bulacağız. Ee, veya direkt şey de yapabiliriz. En küçük dediği için efendime söyleyeyim ben y yerine sıfır yazarım falan. Ee, ama biz şimdilik bir burayı geçelim. Ben daha pratik bir yol göstereceğimi düşünüyorum. Şimdi hızlıca ben ilkin bir buraya bakıyorum. Şimdi ben on üzeri kırk yediden bir tane sayı çıkardığımda bu sayı kırk sekiz basamaktan kırk yedi basamağa düşecek, değil mi? Ve şu iki basamak harici şuradaki tüm basamaklar dokuzlu bir şey olacak. Yani kırk yedi eksi, pardon şöyle kötü yazdım.
Şöyle silerek bir düzelteyim. kırk yedi eksi iki çarpı dokuz yapıyorum. Bu, bu ise bize kırk beş çarpı dokuzdan üç yüz altmış, kırk beş daha dört yüz beş veriyor. Yani geriye kaldı altı. E, o zaman ben şöyle bir şey, şöyle bir yorum yapabilir miyim? Şuradaki sayıların mesela ben çıkardığımda şuradaki iki tane sayının toplamı altı olacak abi. Değil mi? Aynen öyle. Peki ben burada nasıl bir işlem e, yapabilirim? Şimdi ben ne yaptım? İki basamaklı olduğu için yüzden x y'yi çıkardım abi, değil mi? Tamam. Şimdi burada dediğim gibi iki farklı yol var. Ya direkt böyle yapıp aa, bu buradaki rakamlar toplamı işte altı olacak falan filan diyebiliriz. Ee, ya da başka bir yoldan da gidebiliriz. Ee, istiyorsanız rakamlar toplamı altı olana bir bakalım. Ee, ne yapabiliriz? yüz eksi xy eşittir altı diyebiliriz. E, altında rakamlar toplamı altı değil mi? Yani aynen öyle. E, xy, xy buradan kaç geliyor? Ee, bana doksan dört geliyor değil mi? E, bir de ikinci bir yolumuz var. Bu en büyüğüydü. Çünkü x'yi maksimuma çektik ki şuradaki sayı minimum olsun. Bir de rakamlar toplamı altı olan, e, bu arada burayı şöyle bir anlatayım isterseniz. Çünkü birazcık e, geçtim yani atladım ve saçma e, anlattım. Şimdi ben buradaki sayının rakamlar toplamının altı olduğunu biliyorum değil mi? Aynen öyle. Ee, şimdi rakamlar toplamı altı olan en büyük sayı kaçtır mesela? altmıştır değil mi? En küçük sayı kaçtır? sıfır altıdır değil mi? Yani direkt altıdır aslında. E şimdi ben ona baktım. altı olması için x y'nin maksimum değerde olması lazım. altmış olması için x y'nin minimum değerde olması lazım. Ben bu sayede ikisini de bulmuş olacağım. Şimdi de altmış için bakalım. Ee, kaç geliyor? yüzden x y'yi çıkardığımda bana kaçı verecek? altmış. O zaman x y eşittir kırk. Ben bu ikisini topladığımda ise bana e, doğru cevap olan yüz otuz dördü verecek. Şu anda bir buraya hızlıca bir bakayım. Bir herhangi bir işlem hatamız falan var mı? Şurada birazcık kafam karıştı. Yanlış yaptım mı diye. on üzeri kırk yedi, kırk sekiz basamaklı bir sayı. Tamam. Oradaki sıfır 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 üçlüsü gitti. Tamam. Ben burada kaç yazacağım? Mesela doksan dört gitti. Şöyle. Şuraya ben doksan dört yazdığımda buraya ben altı yazıyorum. sıfır yazıyorum. Sonra buraya dokuz yazıyorum. Aynen. Tamamdır. Hiçbir şey yok. Ee, gayet de sağlıyormuş. Tamamdır. Ee, yani bir işlem hatası göremedim. Ee, tabii siz gördüyseniz lütfen belirtin. Çünkü dediğim gibi bu sorular öğrenci gözünden bir çözüm. Ve benim de eksik olduğum yerler illa vardır ya da e, yanlış yapabilirim vesaire. E, sizden tek ricam bunları yorumlarda belirtmeniz. Ek olarak videolar hoşunuza gidiyorsa e, abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.